Kim bu Semih Saygıner? Türk spor dünyasında onlarca başarılı sporcumuz varken biz neden tanımıyoruz onları? Bugünkü konumuz Semih Saygıner. on iki Kasım bin dokuz yüz altmış dörtte Adapazarı'nda dünyaya geldi. on yedi yaşındayken arkadaşı Tezcan Şen'in ikna etmesiyle İstanbul Şampiyonası'na katıldı ve birinci oldu. Bir süre ulusal şampiyonalarda Bora Karatay'ın arkasından Türkiye ikincisi oldu. İlk defa bin dokuz yüz seksen yedide Türkiye şampiyonluğunu elde etti. bin dokuz yüz doksan dörtte ilk Dünya Bilardo şampiyonluğunu kazanan Saygıner, dünyada Bay Sihir veya Türk Prensi lakaplarıyla tanınır. Türkiye'de bilardonun federasyon haline gelmesini sağlayan kişidir. Hollanda Ligi'nde dokuz yıl, Portekiz Ligi'nde üç yıl profesyonel oyunculuk yapan Saygıner, bilardo literatürüne Semih Saygıner'in sihirli vuruşları olarak geçmiş kırk iki özel vuruş tekniğine sahiptir ve bu oyunun dünyadaki en önemli isimlerinden biridir. Ve biraz da Semih Saygıner'in eğlenceli TED konuşmasından bölümleri dinleyelim.
Birkaç gün gittim geldim, gittim geldim. Çok da sevdim. Dediğim gibi yatkın da çıktım herhalde biraz bu işe. Sonradan tabii şey diyorlar, Semih Bey sizinki de sırf yetenek maşallah. Ha, böyle doğdum ben. Yetenekmiş. Çalışma anam çalışma, sen onu benim belime sor. Sabahlara kadar. Yeteneği, zekayı övmemek lazım. Onun yerine doğru kullanmak lazım. Ben de doğru kullananlardanım. Kafayı çalıştırıyorum sürekli. Bakıyorum diğer bilardo oynayanlar böyle yapıyor. Bir vuruş yapıyor, kaçırıyor böyle yapıyor. Allah kaçtı be. Ben her kaçırdığımda nerede yanlış yaptım diye düşünüyorum. Kafa çalışıyor dediğim o. Kafa yoruyorum yaptığım işe. Onlar kafa yormuyor. Bir tesadüfler sonucu olduğunu düşünüyor. Ben düşündükçe, o başarısızlıklarımın neden kaynaklandığını araştırdıkça geliştirdim. Sonra çok basit bir soru sordum. Hayatımı değiştirdi biliyor musunuz? Bu toplar yan yana geldiğinde hakikaten böyle sayı almak kolaylaşıyor, üst üste sayı üretebiliyorsun. Ha? Yani amaç topların yan yana gelmesi. Dedim ki acaba bu topları yan yana getirmenin bir yolu yok mu? Başladım çocukça düşüncelerle, çocukça taktiklerle vuruyorum. Nasıl sayı alacağım da bir sonraki hamlede o iki top yan yana gelecek. Bütün bunun hesabını yapıyorum. Derken vuruyorum, top yan yana geliyor, iki üç sayı daha alıyorum. Toplar dağılıyor, tekrar yan yana geliyor derken ben yirmi beş otuz sayı almaya başladım üst üste. Kimse oynamaz oldu bende.
Arkadaşlarım arasında da söylenti çıkmış. Çok şanslı oğlum, toplar hep yan yana geliyor. Sığmadım Adapazarı'na. Geliştirmek istedim, görmek istedim. Gittim İstanbul'a geldim, yurt dışına çıktım. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Yani biraz abartmış olabilirim. Yani hafiften. Ama yani dünya şampiyonluğuna giden yolculuk böyle bir küçük başlıyor. Hep abartırlar böyle. İşte bir konuda dünya çapında iş yapıyorsan seni böyle bir yere koyarlar. Ay mükemmel bir yetenek. Bilardo oynasın diye yaratılmış. Ha, mecburdum oğlum. Başka bir şey yok. O gün çünkü bilardoyu oynayacağım diye ben bir süre yani okulu kırıp bilardoya gittim ama siz yapın diye demiyorum. Bir süre sonra da bilardoyu kırıp okula gittim ben. Okuldan da atıldım. Gayet güzel. Bir süre sonra hayatım değişti. Yolda gidiyorum. Yani hayatım açı, vuruş, topun gittiği yer falan olmaya başladı. Yayalara çarptırıyorum. Yani ona vuruyorum, ona gider mi acaba diye. Açısına bakıyorum böyle. Hoca ders anlatıyordu. Bilardoyla meşgulüm, oturuyorum. Hoca anlatıyor mu duymuyorum ben. Diyorum ki hocaya diyorum buradan bir tane koysam Ahmet'e gider sayı olur mu? Mesleki deformasyon. Cesaret aslında korkuya rağmen hala bir şeyler yapabilmektir. Hani korkmamak diye bir şey yok, ben size söyleyeyim. Bana diyorlar ki böyle, abi maç yaparken nasıl cool gözüküyorsun var ya, nasıl bir sakinlik var ya. Onu sen bir de bana sor abi. Geliyor buraya böyle korku, heyecan. Şuraya geliyor. Ona yenik düştüğün anda bittin. Böyle yapıyorsun. Hoş geldiniz. Biz birazdan beraber bir şeyler başaracağız diyorsun. Yola çıkıyorsun. Ama onlara yenilmemenin tek sebebi var. Çok çalışacaksın. Ki imtihana hazır olacaksın. O ruh halinde olacaksın. Karşılığını verdiğin her şeyi alabiliyorsun hayatta. elli kuruş verirsen ciklet veriyor. Bakkal dükkanı gibi. Karşılığını ödediğini alabilirsin. Sen elli kuruş verip bakkalı almak istiyorsun. Problem orada. Öyle bir dünya yok. Öğrenmek istersen öğreniyorsun. Öğrenmek istememek diye bir şey var. Ya ben ne bileyim zor geliyor bana. Denedin mi? Ya denemedim. Bazen bilardo ile ilgili söylüyorlar bunu ya. Semih Bey diyor, ben diyor bir iki kere denedim diyor, beceremiyorum. otuz beş yıldır deniyorum, hala beceremiyorum ben. Öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Biz istiyoruz ki böyle bir şey gelsin, hani Matrix'te var ya, şuraya bir çip taksınlar.
Helikopterde uçur, piyanoda çal, her şeyi yapabil. Öyle olmuyor. Yaşarken onu öğrenmen gerekiyor. Öğrenmek çok önemli bir şey. O yüzden yeteneği yeren bir adamım ben ki gerçekten yetenekli olduğumu düşünüyorum. Ama bununla böbürlenmiyorum. Bunun üstüne yatmıyorum. Hala deli gibi çalışıyorum. Yani cesur olun, harekete geçin. Mutlaka istediğiniz şeyi başarırsınız. Önce isteyeceksiniz. Öğrenmeye açık olacaksınız. Oğlum seni o sahaya koysalar adını söyleyemezsin sen. Unutursun böyle kalırsın. Adın neydi anne benim diye kalırsın. O kadar kolay mı bu işler? Dışarıdan hep kolay gözüküyor böyle. Onun için oyuncu olmaya çalışın. Hayatınıza sahip çıkmanın en güzel yolu bence hayata dahil olmak. Seyretmek yerine yaşamak. Ben yaşayanlardanım. Bunu yine altını çizeceğim. Böbürlenmek için söylemiyorum. Çok eğlenceli. Her geçen gün bir şey öğreniyorum biliyor musunuz? Buraya geliyorum, bir şey öğreniyorum. Oradaki arkadaşlar bile stresli biliyor musun? Beni gördüler böyle. Hani bir fotoğraf çekilebilir miyiz dedi birisi. Dedim bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ne olacak baba? Bu yaşta adama yakışıyor mu ya? Ha? Yakışır. Çok güzel yakışır hem de. Hiç gerek yok kasmaya arkadaşlar. Bir hayat yaşayacağız. Sevdiklerimize, etrafımıza, kendimize en güzelini sağlamak için önce rahat olacağız kafaca. Bırakacağız her şeyi. Bak benim başarımın sırrını anlatacağım şimdi size. on dört yaşında annemi babamı trafik kazasında kaybettim ben. on dört. Yani ailemle on dört yıl yaşayabildim. bin dokuz yüz altmış dört yetmiş sekiz yılları arasında geçiyor bu Adapazarı'nda. Bakın. Hiç şöyle bir şey hatırlamıyorum ya. on dört yılda. Annemin ya da babamın bir gün işte bilmem kimin oğlu senden daha iyi, bilmem kimin oğlu senden daha akıllı, bilmem kimin oğlunun notları bilmem... Beni hiç mukayese etmemişler. Hiç. Mukayese etmek iyi bir şey değildir. Herkes biriciktir. Herkes şampiyondur zaten. O yüzden bu kafayla hayata hazırlarsanız kendinizi, bu abinizin de burada hayatından bir anekdot paylaştım, bir bölüm paylaştım. Umarım üç beş kelimeyle de olsa hayatınızda bir şeyleri harekete geçirmiş, hayatınızda bir yer edinebilmişimdir. Çok teşekkür ederim.